Herkese merhaba. Bugün size Java dilinde duraklama komutunu anlatacağım. Çok basit bir işlem zaten. Bu komutla ilk dersimizi açmamın sebebi ben bunu YouTube'da bulamadım. Bir eksiklik vardı. Bunu ben tamamlamak istedim. Bu komutu ne şekilde kullanabiliriz, nasıl kullanabiliriz anlatmaya başlıyorum. Öncelikle komutumuzun yazılma şekliyle başlayalım. Thread sleep olarak yazılıyor. Thread nokta sleep olarak yazılıyor. Ve araya milisaniye cinsinden bir değer giriyorsunuz. bin milisaniyemiz bizim bir saniyemize eşit. Sonra bu sleep komutuna girdiğimizde bir hata alıyoruz. Bunun sebebi main metodumuzun sonuna bir kelime, daha doğrusu birkaç kelime daha eklenmesi gerekiyor. Bunu direkt alt enter yapıp üstteki seçeneği seçerek çözebiliriz. Bundan sonra kodumuz sorunsuz çalışacaktır. Şu an için çalıştırdığımızda bir şey anlamayacağız. Daha doğrusu şöyle yaparsak, üç saniyelik bir bekleme alırsak çalışmaya başladı. Ve üç saniye sonra programdan çıkış yaptık. Bunu ne çeşitli yerlerde kullanabiliriz onu anlatmakla başlayayım. Ve bir tüyo daha vereyim. NetBeans üzerinden kodlama yaparken sout yazıp tab tuşuna basarsanız System out println'i kendisi otomatik yazar, size için doldurmak düşer. Bir diyalog oluşturmak isteyelim. Ali merhaba desin. Daha sonra araya bir bekleme süresi atalım. Bunun süresini kısaltalım. Karşılığında da Veli merhaba nasılsın desin. Çalıştıralım kodumuzu. Ali merhaba diyor ve daha sonrasında Veli'den cevap geliyor. Bu bekleme komutunu buraya atmasaydık nasıl bir şey olurdu? Hiçbir diyalog oluşturamazdık. Bununla ilgili başka bir şey daha yapalım. Ufak bir proje daha. Burada da biz scanner komutunu kullanacağız. Bu komut da bizim sisteme cevap yazabilmemizi, metin yazabilmemizi sağlayan bir komut. Bunun kullanımı farklı kaynaklarda da mevcut. Önce scanner yazıyoruz ve tarayıcımıza bir isim atıyoruz. Ben ismini direkt tarayıcı yapıyorum. Eşittir koyup new scanner diyoruz. Daha sonra parantez açıp system in yazıyoruz ve parantez kapatıyoruz. Eğer böyle bırakırsak Türkçe karakterlerimizi algılamayacaktır. O yüzden araya virgül atıyoruz ve Tırnak içinde büyük harflerle I yani I, S ve O yazıyoruz. Tire koyup seksen sekiz elli dokuz tire dokuz yazıyoruz. Artık bu bizim Türkçe karakterlerimizi de anlamış oluyor. Daha sonra bu scanner'dan alacağımız cevabı bir string değerine atıyorum. Burada int veya başka değerleri de atayabilirsiniz. Bunun ismini de cevap koyalım. Eşittir deyip ekle nokta next diyoruz. Eğer int veya benzeri bir komut atarsanız bu ekle next kısmı farklı olacak. Özür diliyorum, ekle değil. Tarayıcı. Tarayıcımızın ismini vermemiz gerekiyor. Burada yine scanner'da hata aldık. Alt Enter'la burada paketimizi import ediyoruz. Şimdi komutumuzu çalıştıralım. Herhangi bir şey olmuyor. Çünkü buraya bir metin girmemiz gerekiyor. Enter'ladığımızda çıkış yapıyor. Şimdi şöyle yapalım. Buraya bir metin atayalım. İsminizi giriniz diyelim. Println olmasın çünkü alt satıra girmeyelim. Olduğu yere girelim. Buraya isminizi giriniz komutu geldiğinde isim girebiliyoruz. Şimdi bunu bekleme komutuyla nasıl şekillendirebiliriz? İsim girdikten sonra araya bir taranıyor yazısı ekleyelim. Araya bir isminiz listede aranıyor diyelim. Daha sonra ise iki saniye civarında bir arama yapsın. Daha sonra isminiz bulundu diyelim. Çalıştıralım komutumuzu. Önce isminizi giriniz diyor. İsim yazdık. Listede aranıyor ve isminiz bulundu diyor. Eğer bunlara bekleme atmasaydık yine böyle bir diyalog oluşturamayacaktık. İsim giriniz. Adım yazdığım anda aranıyor, beklemeyecekti, direkt bulacaktı. Bu komut bu işe yarıyor. Bunu daha kapsamlı projelerde daha şekil gözükmesi için yapabilirsiniz. Onun dışında bekleme metodunun çok fazla bir avantajı yok. Sadece daha estetik bir görüntü sağlıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.